Bir de.
Evet, şimdi yokuş tarzı yerdeyiz. Manuel vitesli araç daha dik, daha riskli. Arabamızın kaymayacağını düşünüyoruz. Geriye kaymaması için bir de el freniyle kalkışı gösteriyoruz Merve'ye. El frenimizi yukarıya aldık. Tamam mı? Ayağımız nerede? Debriyaj, frende.
Debriyaj, frende.
Frenle az bir şey şöyle bir kaldırıp yoklar mısın? Kayma yapıyor mu geriye?
Şu an kaymıyorum.
Yapmıyor. Çünkü neden? El frenimiz yukarıda. Elimizi el freninden kaldırmayacağız Merveciğim. Tut onu.
Peki.
Tuttum.
Hı hı.
Ayağımız frenden kalktı. Nereye gelecek? Gaza.
Gaza.
Evet. Gazına yavaş yavaş dokunup kaldırırken el frenini indireceksin.
Debriyajı kaldırıyorum.
Bak, gazına da önce 1 numara gaza dokun. 2 numara debriyajı kaldır. Bak, normal kalkışını gene yapıyorsun aslında.
Hı.
El frenini erken indirdin.
Hı.
Erken indirdiğin için geriye kaydırdı seni. Aslında kaydırmaz bu.
Peki.
Bak, tekrar çek el frenini.
Normal kalkış yapıyorum. El freni çekili.
El freni biraz daha çek.